Hafta sonu Sapanca'da sabah saatlerinde şiddetli rüzgar etkili olmuştu. Sapanca Gölü kenarında esen kuvvetli rüzgar bir işletmedeki masa ve sandalyeleri uçurdu. Kahvaltı yapanlar kaçmaya çalışırken ayakta bile durmakta zorlandı. Bir işletmenin güvenlik kamerasına yansıyan olayda göl kenarında bir anda kuvvetlenen rüzgar gölde dalgalanmaya sebep oldu. Dalgalar göl kıyısındaki bir işletmenin iskelesine vururken rüzgarın etkisiyle masaların üstündeki gıdalar ve malzemeler uçtu.